Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Allahümme iftah aleyna ebvabe hikmetike ve enşur aleyna hazaine rahmeteke ya zel celali vel ihsani vel ikram. El faslu sani dedik. El cinnu ve şeyatin, cinler ve şeytanlar, vel i'tikadu inanmak, bi vücudihim onların varlığına. Ve minel umuril mugayyebe, gizli olan durumlardan, işlerdendir. Bizlere kapalı olan yani. Elleti o durum ki la yasilul insanu insan ulaşmaz ila marifetiha onu bilmeye, an tarikil hissi his etme yoluyla insanın ulaşabileceği bir durum değildir. Ve la an tarikil akli akli yol ile de anlaşılacak bir durum değildir. Ve la an tarikit tecrübeti tecrübe yoluyla da da değil. El cinnu ve şeyatin cinler şeytanlar ve fîmâ yeli beyanu hakikatihim hakikatlerinin beyanları gelecek. Ve hükmül imani bi vücudihim varlıklarına iman etmenin hükmü ve ma yettasilu bizalike ve ma o şey ki yettasilu bitişir bizalike bununla. Ma'nel cinni ve şeyatini lugaten ve şer'an. Cinler ve şeytanların şer'i, şer'i ve lügat yani sözlük manaları. El cinnu cin fil lugati sözde, sözlükte me'hudetun min cin. Neyden alınmıştır? Cinne, cenne, cinne. Ve hazihil madde tedullu alel istitari vel ihtifa. Bu madde neye delalet eder? Örtüye ve örtünmeye ya da gizlenmeye delalet eder manası. Ve minha bundandır ahdul mecnuni. Mecnunun anlamı da bu kelimeden alınmıştır. Yani deli. Neden deliye mecnun denilmiştir Arapçada? Li istitari aklihi, aklının örtünmesinden, örtünmesinden, aklının gizli kalmasından, artık aklının çalışmıyor olmasından. Vel micennu ettirsul lezi yestecinnu bihi el mukatil. Savaşçının yani kalkanın altında gizlenmesine de micenne diyorlar. Ve yestetiru kendini örtüyor onunla.
Vel cenin ise cenin anne karnında ya da e, işte hayvanın e, karnındaki yavrusu li istitarihi müstetir olması, gizli olması ve ihtifaihi yani örtülü ve gizli kalmasından dolayı fi batni ummihi annesinin karnında onun için cin, cenin denilmiştir. O da cin kelimesinden gelir. Vel cennetu cennet kelimesi de zate şeceril şeceri ve nehli. Ne demek? Bahçe demektir. Ağaçları ve hurmaları olan, hurma ağaçları olan bahçeye de cennet denir. Niye? Lisetrihal arda yeryüzünü örttüğü için. Yeryüzünü örttüğü için bahçeye de cennet. Yani yeşilliğiyle, işte ağaçlarıyla. Yani asıl gaye cin kelimesinden örtü ve gizliliktir. Vel ve emme şeyatin vel cinnu fi urf-ı şer'i, cin kelimesi şer'i örfte ise hum onlar haulâil mahlukat, o mahlukatlardır ki ellezîne onlardır ki seyeti vasfuhu. Ne gelecek? Vasıfları gelecek, sıfatları ne olduklarını. Ve innema summu adlandırıldılar cinnen diye listitarihim örtülü olmalarından ve ihtifaihim gizli kalmalarından dolayı an absarina gözlerimizde. Ve emme şeyatin ise şeytanlar fehum cem'u şeytan, onlar nedir? Şeytanın cem'idirler. Ve huve ma'khuzun min şatane. Neyden alınmıştır? Şatane kelimesinden türetilmiştir. Ve aslul maddeti maddelerin yani şin, ta, nun aslı tedullu alel bu'di. Neye delalet eder? Uzaklığa delalet eder. Feyukalu bi'irun şatun, yani uzak kuyu derler Arapçada. İzâ kânet ba'idetil ka'r ya da dibi derin olana, uzak olana ne diyorlar? Birun, bi'run şatun diyorlar. Ve gazvetun ve niyetun şatun. Ey yani ba'idetun, uzak savaş demek. Ve şeytan kullu atin mutemerridin min insanin ev cinnin ev dabbetin. Böyle şeytan kelimesi kullu atin her e, çirkef, adi, mütemerrid min insin ev cinnen, hayvandan, cinden ve insandan yoldan çıkan, azgın olan, yani sınırı aşan her şeytan denilmiştir.
Summiye bizalike, şeytan diye adlandırıldı bu. Li bu'dihi an rahmetillahi, Allah'ın rahmetinden uzak düştüğü için. Vakile, bir görüşte diyor ki huve, söylenir ki huve ma'khuzun min şat, şat kelimesinden alınmıştır. Bir mana heleke, helak manasındadır heleke. Summiye bizalike, bundan adlandırıldı. Li enne nihayetehu ilel helak, çünkü onun sonu nereyedir? Helakadır. Ve leysel muradu kasıt mineşşeytani, şeytandan huna burada el umumul lugavi, lugavi genelleme değildir. Belel muradu kasıt bi'şeytani, şeytandan hadel kaini, o şeytan ki olmuştur, minel cinni, cinden, ellezî, o ki haraca çıkmıştır an taatillahi ve emrihi, Allah'ın Allah'a itaat etmekten ve emrine asi gelmekten ne olmaktı olandır? E, rahmetten kovulan, muhalif olan Allah'ın emrini yerine getiriyor. Ve ata utuven kebira. Yani neydi? Ee, e, küstahlaştı, büyük bir küstahlaşmaya, çirkefleşti yani. Feşşeyatin izenhum sinfun minel cinni, cinni taifadan bir sınıftırlar. Ve leysu şey'en gayre zalik, bunun dışında bir şey değildirler şeytanlar. Yani cinlerin e, içinden bir mahluk, yani cinlerdendir. Diğer cinler gibi vasıfları biraz daha farklıdır vesaire. Onların detaylarına gireceğiz. Demek ki şeytan kelimesi çirkefleşmiş, küstahlaşmış, yoldan çıkmış, sapkın insana, cinne ve hayvana denilir. Asıl şeytan kimdir? Allah'ın rahmetinden kovulandır. Allah'ın rahmetinden kim kovuluyorsa, Allah kimin kalbini, gönlünü, gözünü mühürlemişse, onu rahmetinden payidar etmemişse o kişi şeytanın yoldaşıdır. Ve kendisi de şeytan da cinlerdendir. Vücubul i'tikadi bi vücudihim ve edilleti zalik. Onların varlığına iman etmenin gereksinimi ve bunun delilleri. El-i'tikadu bi vücudil cinni, cinlerin varlığına iman etmeler, etmek emrun ma'lumun mined-dini bi zarureti. Zarureten dinden talim edilmiş, öğrenilmiş bir durumdur. Tedaferet el-edille ala vücudihim. Çok el deliller vardır bunların hakkında. Femen enkere vücudehum, kim ki bunların varlığını inkar ederse olmadığına da dahil, fakat haraca minel İslam, İslam'dan mutlak şekilde çıkmıştır. Ne gibi? Kel imani bil melaiketi sevaen bi seva. İman etmek, meleklere iman etmek gibi birebir aynıdır. Cinlere de iman etmek varlıklarına. Yani eşittir.
Ve ledilletu ala vücudihim, varlıklarına delalet eden kaynaklar, deliller. Hiye edilletun sem'iyyetun mütevatire. Sem'i olan, işitilmiş mütevatir delillerdir. Ve hasbel akıl fi hadel meydan, aklın hasbi ile bu variyette, bu durumda en ya'tekide, itikad etsin kişi ki akıl, enne vücudehum minel umurul mumkine. Aklı olarak da ne olandır? Varlıkları mümkün olan işlerdendir. Akıl da bunu o şekilde kabul eder. Yani reddetmez. Feminel edilletil Kur'aniye. Yani sem'i dediğimiz işitilme üzerine gelen Kur'ani delil. Eddalle, delalet edicidir ala vücudihim, onların varlığına. Ennallâhe enzele, Allah muhakkak ki Allah Celle ve Ala inzal etti, indirdi. Sureten esmaha bi ismihim. Ne yapmıştır? Onların adlarıyla isimlendirmiştir o sureyi. Ve tehaddese anhum fiha, ve onlardan bahsetmiştir sure, surede. Ve kâne fi matli'iha, başında da ne var? Kavlu Teala, Allah Celle ve Ala'nın sözü. Estaizu billah. Kul uhiye ileyye ennehu istema'a neferun minel cinni فَقَالُوا إِنَّا سَمِعْنَا قُرْآنًا عَجَبًا يَهْدِي إِلَى الرُّشْدِ فَآمَنَّا بِهِ وَلَنْ نُشْرِكَ بِرَبِّنَا أَحَدًا. Kul uhiye, de ki ey Habibim, uhiye ileyye, vahiy edildi bana, bildirildi bana, ennehu istema'a, işitti, neferun minel cinni, cinlerden nefer. Yani nefer topluluk anlamına da geliyordu. Müfrede de söyleyeyim. Neferun minel cinni. Fekalu, dediler ki inna semi'na Kur'anen acaba. Biz işittik Kur'an'ı acaba. Yani ne olarak? Taaccüp ederek, değil mi? Yehdi, güzel yani. Yehdi, yol verir, hidayet eder. İler rüşdi, irşada, fe amennâ bihi. Rehberliğe hidayet eder, yol verir, yol gösterir. Fe amennâ, iman ettik bihi ve len nüşrike bi rabbina ahada. Rabbimize şirk koşucu olmayacağız asla. Ve kâle subhânehu ve teâlâ Estaizu billah ve mâ halaktul cinne vel inse illa liya'budun. Cinleri ve insanları ancak Rablerine kulluluk, ibadet etsinler diye yarattım. Ma uridu minhum min rizkin. Onlardan bir rızık istemiyorum. Ve ma uridu en yut'imun. İt'am etmelerini de istemiyorum. İnnallâhe huve'r rezzâkul rezzak. Rezzak olan, çok rızık veren Allah'tır. Zul kuvvetil metin. Metin kuvvet sahibidir.
Ya ma'şerel cinni vel insi, ey insan ve cin topluluk, topluluğu. İn istata'tum en tenfudu min aktaris semavati vel ardı fenfudu. Eğer ki gökyüzünün ve yeryüzünün, semavatın ve gök yeryüzünün yani üstünü aşabilecek, aktarlarını geçebilecek, yapabilecek, yapabilirseniz yapın. La tenfuzune, geçemezsiniz, uygulayamazsınız illa bir sultan. Ancak neyle? Bir dayanak ile, bir sultan ile, yani bir mesned ile, bir, bir şeyle ancak yapabilir. Tek başınıza yapamazsınız. E bugün işte illa bir sultan yani ne oluyor? Uzay mekiğine biniyor, o şeylerle biniyor, onlarla ancak çıkabiliyor gökyüzüne. Değil mi? Akberallahu subhanehu, Allah Celle ve Ala haber vermişti. Ennehu sarafa ila Resul sallallahu aleyhi ve sellem cemaatun minel cinni. Cinlerden bir topluluğu Peygamber Efendimiz'e göndermiştir. Liyestemi'u ileyhi, onu işitsinler diye Allah Resulü'nü. Ayet-i kerimede zaten devam. Ve iz sarafna ileyke neferen minel cinni yestemi'unel Kur'ane. Gönderdik sana, yönlendirdik bir topluluk cinni ki işitsinler senden Kur'an'ı. Felemma hadaruhu, hazır olunca kalu ensitu, dediler ki susun. Felemma kudiye, gerçekleşince ona vellev ila kavmihim, döndüler bu durumun topluluklarını dediler munzirine, uyarıcı olarak. Kalu dediler ya kavmena, ey topluluğumuz, inna semi'na kitaben unzile min ba'di Musa. İşittik Musa'dan sonra bir Kur'an kitap indi. Musaddikan lima beyne yedeyhi, elindeki doğrulanmıştır. Yehdi yol, yani hidayet edicidir. İlel hakki, doğru yola ve ila tariqi mustakim, yani hakka ve doğru yola. Ya kavmena, ey topluluğumuz, ecibu da'iyallah, Allah'ın bu davetçisine icabet edin. Ve aminu, iman edin bihi, onunla. Yagfir lekum, Allah Celle ve Ala bağışlar size min zunubikum, günahlarından ve yucirkum, korur sizi, muhafaza eder min azabin elim, elim olan azaptan. Emmel edilletu, bunlar ne delilleridir? Kur'an'daki deliller. Bitti Kur'an dedikten sonra. Bir de hadis, hadisi nebevi. Feşey'un yekadu la yahsuruhu la'addu li kesretihi ve kad belaga meblaga tevatür. Yani bu delil artık sayılabilecek durumda değildir. Hasr değildir. Artık tevatür yoluna girmiştir zaten. Fefil Buhari, Buhari'de geçen hadis. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle li Ebi Sa'id el-Hudri. Dedi ki Ebu Sa'id el-Hudri'ye Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, İzâ kunte fi ganemike. Bura önemli. Koyunlarında, yani koyunların içinde olduğunda. Ev badiyetike, yani kendi çölünde. Yani feezzente lissalati, namaz için ezan Okuduğunda yani ezan verdiğinde. Ferfa' savteke bin nida. Yani ganemike derken orada çölde şeydeyken yani o koyunlarını otlatırken sesini yükselt. Fe innehu la yesma'u meda savtil muezzini cinnun ve la insun ve la şeyun illa şehide lehu yevmel kıyamet. Ne kadar güzel. He? Sesinin ulaşabildiği yere kadar müezzinin yani ezan okuyanın cinden ve instan ne kim işittiyse onun o sesini kıyamet gününde yani yoktur ki ancak ne olacaktır? Kıyamet gününde onlar ona şahitlik edecektir. Şimdi La ilahe illallah dedim. Da müezzin ezan odur. E la ilahe illallah dedim. Bağıra bağıra. Bazıları diyor işte cehri zikir olmaz. İşte abdal de Allah'ın işitmiyor mu sesini? Elbette ki işitiyor Allah senin sesini. İçini de biliyor. Dışını da biliyor. Değil mi? Dağlar ile, taşlar ile ee, anayım seni. Öyle bir ilahi vardı. Onları şahit kıl kendine. Onlar da senin zikrinle beraber Allah'ı zikretsin. Sesini öyle çıkart ki aşk ile. Kalbin de zikrini, sesini dinlesin. Sen de kalbin de zikrinin arkasından koşsun. Ve kıyamet gününde yani diyor zatın birisi vefat ediyor. Ee, diyor ki yedi tane taş, yedi taşa e, zikirlerini okuyor üzerlerine. Ve e, diyor ki ben öldüğümde bunları kabrime koyun. İçime, kabrimin içine girsin. Bir şeyim yok. Ölüyor. Herhalde cehennemlik oluyor. Hangi kapıya götürüyorlarsa cehennem kapısı yedi tane. Hangi kapıya giriyorsa o taşlardan biri geliyor kapıyı kapatıyor. Hangi kapıya giriyorsa onu kapatıyor. Yani Allah için bana şahitlik et. Şehadet getiriyor, zikirlerini çekiyor. Onun bereketiyle kurtuluyor. Ha. Cinler de o zaman senden beraber. Bırak dağ taşı. Cinleri şahit kılıyorsun değil mi? Şehadetini. Cinleri zikrine şahitlik kılıyorsun. Onun için e, bol bol Allah'ı anmakta, Allah'ın e, ismini yüceltmekte çok fayda vardır.
Ve fil Buhari aydan an İbn Abbas'ın İbn Abbas'tan rivayet İbn Abbas'ın rivayet ettiği üzere intalaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fi taifetin min ashabihi amidine ila suqi Ukkaz. Allah Resulü intilak etti, gitti. Beraberinde ashablarından da bir tayfa vardı. Kastedici olarak Ükkaz panayırına, Ükkaz panayırı konuldu. Panayır. Ve kad hile beyne şeyatin ve beyne haber sema. Şeytanlar ve sema arasındaki haber de, yani bilgi alma da engellenmişti. Ve ursilet aleyhim, gönderildi onlara eşşehb. Eşşehb. Ve ursilet aleyhim eşşehbe. Şehbe, bir bak oğlum şehbin kelime manası. Açık ve şey. Evet. Ve ursilet aleyhim eşşehbu. Şehb e, e, nur da olabilir. <coughs> Aslan da denilebilir. Böyle bir engel de olabilir. O manalara gelir. Kanattın mı elini? Peki. Feracaat eşşeyatin. Dön, şeytanlar döndüler. Fekalu malekum dediler, size ne oldu? Kalu. Fekalu dediler ki hile beynena ve beyne haber. Es-semai. Malum şeytanlar vahiyleri dinliyorlardı. Semaya kadar çıkıyorlardı. Peygamber Efendimizin doğumuyla beraber engellenildiler. Bize engel konuldu. Fadribu meşarikal ardı ve mağaribiha. Feudribu. Hmm. Yani yerin artık sağına ve soluna saçıldılar. Feanzuru ma hazal emr ellezi hadese. Bakın ne oldu bu durum olan? Fentelaku gittiler fedarabu bi meşarikal ardı ve mağaribiha. Yanzuruna ma hadal emr ellezi hale beynehum ve beyne haberi semai. Kale fentelaka ellezine teveccehu nahve Tihame ila Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bi nehle ve huve amidun ila suqi Ukkaz ve huve yusalli bi ashabi salatel fecri. فَلَمَّا سَمِعُوا الْقُرْآنَ تَسَمَّعُوا لَهُ فَقَالُوا هَذَا الَّذِي حَالَ بَيْنَكُمْ وَبَيْنَ خَبَرِ السَّمَاءِ. Tihame bölgesine Ukaz e, panayırına gidince onlara geldiler şeytanlar. Baktılar ki Peygamber Efendimiz namaz kılıyor. İşte dediler ki budur. E, bizi semadan engelleyen, semadan bilgi al almayı engelleyen durum budur dediler. فَهُنَاكَ رَجَعُوا اِلَى قَوْمِهِمْ döndüler kendi topluluğuna. هَذَا الَّذِي حَالَ بَيْنَهُ وَبَيْنَ خَبَرِ السَّمَاءِ. İnne semi'na Kur'anen acaba yehdi ila rüşdi fe amennâ bihi ve len nüşrike bi rabbina ahada. Ve fi suneni Ebi Mace enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle izâ kânet evvel leyletin Ramazan suffidetiş şeyatinu ve meredeten cinni ve gullikat ebvabun nar. Evet. İzâ kânet evvelu leyleti min Ramazan. Ramazan gününün ilk gecesi, Ramazan'ın ilk gecesi şeytanlar bağlanılır. Ve meredetül cinni, cinlerin sapkınlık, sapkınları, çirkef, çirkefleri. Ve gullikat ebvabun nar, ateşin kapıları da kapanır. Felem yuftah minha bab. Her hiçbir bab kapısı açılmaz. Ve futihat ebvabul cenneti, cennet kapıları açılır. Felem yuğlak minha bab, hiçbir kapısı da kapanmaz. Ve nada munadın, bir nida eden, seslenen seslenir ki ya bağiyel hayri, ey hayri isteyen, akbil, dön, yön, gel, çevir yüzünü. Ve ya bağiye şerri, ey şerri kasteden, aksır, dur, yapma. Ve lillahi utaqaun minen nar. Allah'ın bugünlerde ateşten azat ettikleri vardır. Ve zalike, bu durum fi kulli leyletin, her gece gerçekleşir bu seslenme. İşte Ramazan'da gelen esinti, Ramazan'da olan o hoşnutluk, o bereket, cennetten gelen insanların ruhuna dokunan kokudur ve lezzettir ve tattır. Ve Ramazan'da cinlerin, şeytanların pis olanları, şeytanların da bağlanması insanların fesatlığının gitmesidir. Şeytanın artık vesvesesinin gitmesi, insanın huzur bulması da bir nevi odur. İlâ gayri zâlike minel ahadîs vardı fi muhtelifi kütüb. Birçok hadisler vardır cinlerle ve şeytanlarla ilgili. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Bir diğer dersimizde bu konuyla ilgili detayları okuyalım inşallah.